Allah'tan sadece sıyırmış.
İlk defa vurulmuyoruz kızım. Daha beterlerini de gördük.
Olsun. Korkuttun beni.
Tamam da uzatmayın.
Efendim?
Söyledin mi Sadrettin'e?
Hayır. Seni o kadar çok seviyor ki söyleyemedim. Dilimin ucuna kadar geldi ama vazgeçtim. Sen söyleyeceksin.
Tamam. Ben söyleyeceğim.
Hemen söyleyeceksin. Bu gece.
Hemen bu gece. Alo. Sadreddin, seninle konuşmam gerekiyor.
Ne oldu? Önemli mi?
Çok önemli.
İpek, kötü bir şey mi oldu?
Maalesef öyle. Sahilde oturuyorum, seni bekliyorum.
Tamam, tamam çıkıyorum hemen. Merhaba.
Hoş geldin.
Ağladın mı sen?
Evet.
Ne oldu?
Söylemesi çok zor Sadreddin.
Neden? Ne oldu? Kızacağım bir şey mi? Ben sana kızmam, merak etme. Söyle.
Her şey bir oyundu. Beni Songül tuttu. Sadreddin, beni dinlemen lazım.
Ne demek lan beni Songül tuttu?
İş yerime geldi. Tanıştık, sohbet ettik. Parasız olduğumun farkına vardı. Seninle boşanmak istiyormuş ve bu adamı baştan çıkar, senden başka hiçbir şey istemiyorum dedi.
Allah cezanı versin lan. Allah cezanızı versin.
Sadreddin, beni dinlemen gerekiyor.
Neyini dinleyeceğim lan senin? Neyini dinleyeceğim senin? Ulan hayatımda ilk defa biri bana böyle bakıyor dedim be. Hayatımda ilk defa biri beni ben olduğum için seviyor dedim. Nasıl yaparsın lan bunu?
Çünkü ben de sana aşık oldum. Sana deli gibi aşık oldum.
Ne yaptım lan ben size? Ne istediniz lan benden? He? Ne yaptım lan ben size? Ne yaptım?
Sadreddin bak, beni istiyorsan vur ama yemin ediyorum seni seviyorum. Yemin ediyorum. Bana inan ne olur.
Harcadınız lan beni. El birliğiyle harcadınız ulan beni. Ulan ben hayatımda ilk defa birine kalbimi açtım. Ben hayatımda ilk defa birine güvendim. Allah cezanızı versin lan. Allah topunuzun cezasını versin lan. Allah cezanızı versin lan. Oh. Oh. Allah cezanızı versin lan. Ulan ben de diyorum. Bu kadar saf temiz kız bende ne buldu? Kafama lan kafama. Ulan benim bu kurşunu sana değil benim kafama sıkmam lazım bunu. Allah belanızı versin.
Bu kadar mı? Ha? Başka bir şey yapmayacak mısın bana?
Ne yapayım? Ne yapayım? Ha? Vurup öldüreyim seni.
Şu anda var ya, benim için yapabileceğin en iyi şey bu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.